Merhaba arkadaşlar, hepinize kolay gelsin. Bugün sizlerle beraber kısmet olursa bu güzel projemizi başlayacağız ve bir tane kazak çalışmamız olacak. Sizler de benimle beraber örgülerime eşlik etmek isterseniz lütfen oynatma listelerimizi takip edin. Çünkü büyük projeler çalışıyorum ve büyük projelere genellikle adım adım anlattığım için bölümler halinde yayına sokuyorum. Oynatma listelerinden ulaşabiliyorsunuz en rahat şekilde. Bu arada açıklama kısmına ben oynatma listelerini tabii ki ekleyeceğim ama gözden kaçırmış olan arkadaşlarım için de bunu belirtmek istiyorum. Öncelikle çalışacağımız proje tığ işi bir proje ve 2-2,5 seneden beri oldukça revaçta olan bu modeli sizlere detaylı olarak anlatacağım kısmet olursa. Görmüş olduğunuz gibi bir ön çalışma hazırladım sizlere ve bu ön çalışmanın neticesinde de projemize başlayacağız kısmet olursa. Himalaya Everyday Anti-Peeling Bebe ipi kullandım. Bu projenin ön demo çalışmasını yaparken hemen şimdi sizlere santim hesabını vermek istiyorum. Modelimizin üst kısmı şurası, alt kısmı da burası. Tabii tam tersini de kullanabilirsiniz ama genellikle şu bölümü tam yakanın, boğazın alt kısmı olarak oturtmuşlar. Benim incelediğim projelerde de şuradan sağa ve sola diye ayrılacak olan bölümleri de omuz kısımları olarak çalışılmış. Bu arada kollar, ön beden, arka beden aynı şekilde tığ işi olarak çalışılıyor. Tabi dilerseniz farklı bir çalışma yaparak düz örgülerden de faydalanabilirsiniz bu proje için. Hemen santim hesabını vermek istiyorum şimdi sizlere. Bakın burada 1, 2, 3 yarım projelerle beraber 4 diyelim ama genellikle 3 model üstünden sabit kalalım. Şöyle bakın 23 santim örgümüzün uzunluğu, ön beden uzunluğu. Şimdi çalışacağımız projede ise ben şöyle hazırlığımı yaptım. Şöyle göstereyim, tabii daha geniş olacak artık. Burada da hemen santim hesabımızı alalım. Şöyle 51-52 santim kadar, hatta tam böyle motomot ölçersek 55 santime kadar gelecek. Bu arada çekme payını da tabii hesapladım. Çalışmayı yaparken ne kullanacağız? Projelerimizde neler çalışacağız onu belirteyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tatlı bir yeşil çalışması uygulayacağım. Bu yeşil tonunu nasıl ortaya çıkartıyoruz? Hemen onu da belirteyim. Şöyle iki tane ipim var. Bir tanesi beyaz, bir tanesi de Ebruli Angora ip şeklinde. Orta kısmından açık, dış kısımlara doğru koyulaşan bir renk. Model sürekli birbirini tekrar ettiği için kendiliğinden geçişler sağlanacak. O yüzden bu ipi tercih ettim.
72 adet ilmek attım. Neden 72 ilmek attım? 10, 10, 10 ve katları artı 2 ilmek şeklinde çalışılıyor bu model için. Ben 72 ilmek olarak çalışacağım. Şimdi 55 santim diyelim buna. Şöyle hafif de esnettiğimiz zaman 55 santim. Burada hemen şu kenardaki lastik uygulaması dahil değil henüz. Eğer lastiksiz çalışacaksanız bir 10 ilmek daha ekleyebilir. 82 ilmek olarak çalışabilirsiniz. Ya da lastik çalışmasını yapacağınız için 72 ilmekte sabit kalabilirsiniz. Crop çalışacaklar için daha da aza iner bu. 52 ilmek yeterli olacaktır crop çalışanlar için. Onun dışında zincirlerinizi 72 adet ilmek çektiğinizi varsayıyorum. 72 ilmekten sonra tekrardan dönüş ilmeği, yani şurası, bakın 72 ilmeği şöyle çektik. Tekrardan gidiyoruz, geri dönüş yapıyoruz. Ben tam şuradayım, burada. Örgümüzü 72 ilmekten sonra bir ilmek daha çekip tığımızın başına doluyoruz ve hemen zincirlerin dış tarafında kalan V'lerin içerisine girip 72. ilmeği şu şekilde tamamlıyoruz. 72 ilmeği bu şekilde geri döndük. Şimdi örgümüzün tam şu kısmındayız. Şöyle döndük, pardon. Şurada geldik, ilmeklerimizi attık, bitirdik. Tekrardan dönüşe geçiyoruz. Şuradaki alandayız bakın. Şuradaki alanı çalışacağız sizlerle beraber. Hemen <clears throat> şunu kenara alıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Örgümü çeviriyorum. Şuradaki V'leri kullanacağım örgünün üst tarafında. Benden taraftaki olanı değil, örgünün üst tarafında olan V'leri kullanacağım. Ve saymaya başlıyorum. 16 tane şu şekilde ilmek alacağım. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane ilmeğimi aldım. Şu şekilde. 12 ilmekten sonra tekrardan geri dönüş yapmam gerekiyor. O yüzden bir tane zincir çekiyorum ve tekrardan örgümü döndürüyorum şu şekilde. Başına doluyorum. Gene benden tarafta olanlara değil, örgümün tepe noktasındaki V'lerden çalışacağım. Hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12'yi tamamladım. Şu şekilde. Tekrar bir zincir çekiyorum. Dönüyorum. Örgümü tekrardan bu şekilde getiriyorum. Başına doluyorum. Şimdi 10 adet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adedi tamamladım. Geriye dönüyorum. Geriye her dönüşümde bir zincir çekiyorum. Geriye döndürüyorum. 10 adet geriye. 1, 2, şu karşıya almayayım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adet geri dönüşümü tamamladım. Bir zincir çekiyorum. Şimdi 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adedi tamamladım. Bir zincir çektim. 8 adedi geri dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adedi tamamladım. Tekrar dönüyorum. Bir zincir çektim. 6 adet. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adedi tamamladım. Bir zincir çekiyorum. 6 adedi geri dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adedi tamamladım. Bir zincir çektim. Şimdi örgümün görüntüsü şu şekilde bakın. 1, 2, 3, 4, 5.'yi tamamlamış oldum. Ne yapmıştık? 12 tane zincir çekmiştik. Şimdi buradan dolanıp geliyoruz. Buradaki yukarıdaki alanı çalıştıracağız. O yüzden toplamda 22 adet çalışma yapmamız gerekiyor zincirler üzerinden. Onu da nasıl yapacağız? Buraları toplayarak gitmemiz gerekiyor çünkü. Bir zincir çektim. Tekrardan saymaya başlıyorum ve tekrar örgümün bu üst kısımdaki ilmekleri çalıştıracağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane standart ilmeğim zaten hazırdı. 7. ilmeğe giderken hemen burada bulunan ilmekle beraber almam gerekiyor ki birleştirme yapabileyim. O yüzden bakın şurada tığınızı çok fazla sıkmamanız gerekiyor ki sonradan buradaki ilmekleri rahat çalıştırın. Başına dolama yapmadan hemen bunun dibindeki şuradaki ilmeği bakın şöyle tığımın üstüne alıyorum. İlmeği başına doluyorum. 7. ilmeği çalışacağım için bir alt sıradan 7. ilmeği alıyorum. Böylece tığımın üstünde 4 tane ilmeğim oluyor. Bunları dördünü birlikte topluyorum. 7. ilmeğim hazır. 8. ilmeği çalıştırmak için doladım. 8 dedim. 9. ilmeği çalıştırmak için tekrar başına dolamıyorum. Bakın buradan gelenin hemen şurada bazen sıkışabiliyor bu ilmek. İlla ki bunu takip edin. Şuradaki şu ilmeği almam gerekiyor. O yüzden tırnağınızdan genellikle yardım alacaksınız. Bakın 9. ilmek için tekrar başına doladım. 9. ilmek için tekrar bir ilmek çekiyorum. 4 ilmeğim hazır ve 9. ilmeği böylelikle tamamlıyorum. 10. ilmek için hazırlığımı yaptım. 10 dedim. 11. ilmeği çalıştırmak için başına dolamıyorum. Hattı takip ediyorum. Son kısımdaki şuradaki alanı alıyorum. Başına doluyorum. 11. Tekrar doluyorum. 12. Bakın devamına getiriyorum. 13. ilmeği çalıştıracağım. Şöyle başına doladım. Ve artık burada 12 tane ilmeğim bittiği için şuradaki alana başlatacağım. 13. ilmekteyim. 13 diyorum. Devam ediyorum. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22'yi tamamladım. Şöyle göstereyim. Görüntü şu şekilde olacak. Her sefer